Merhabalar. Palto-Burun kitabını okudum. Spoiler vermeden biraz tahlil etmek istedim. Palto-Burun kitabında, Gogol'un meşhur Palto-Burun kitabında bir bunalım, bir ruh bunalımı söz konusu. Orada Neva Bulvarı, portre, burun, e, palto gibi hikayeler var. Bu hikayelerde genelde e, mesela Neva Bulvarı'nda bir madde ışıltısı görüyorum. yirmi sayfalık bir bulvar betimlemesi ve bu bulvarda bir kadın figürü, kadın e, karakteri var. Ve bu kadın karakterinin peşinden koşan bir erkek. Mesela bir erkek bir kadının peşinden niye koşar? E, bir takım nefsi isteklerinden dolayı. Ama insan aslında sadece nefsi istekleriyle değil, ruhu istekleriyle de yaşayan e, bir varlıktır. Ama o ruh o karşılığını bulamayınca o insan biraz bunalıma girebiliyor. Yani bir erkek olsun veya bir kız olsun beğenirsiniz. Dış görünüşünü beğenirsiniz. Bu beğenme aslında nefsi bir beğenme oluyor biraz. Hani bir kızı niye beğenirsin veya bir kızla neden sahip olmak istersin, evlenmek istersin? Ahlak güzelliğine, ruh güzelliğine bakarak da buna karar vermen gerekir. Ama yok, sadece beden güzelliğine veya işte parasından dolayı evleniyorsan nefsani bir istektir. İşte bu istek doğrultusunda bir hayat sürdüğün zaman, işin hakikatine ve özüne indiğin zaman bir bunalım yaşıyorsun. Niye? Çünkü ruhun hakkı verilmemiş. Mesela buradan bu çıkarımı yapabiliriz. Nasıl bu çıkarımı yaptığımı aslında kitap okuyanlar daha da, daha da net anlayacak. Kitaptaki olaylar, olaylar çerçevesinde meseleyi açıklamıyorum. Yoksa bu spoiler vermek olur. Yine aynı şekilde portre bölümünde de bu tarz bir olay görüyoruz. Yani nefsani istekleri uğruna sanatsal kabiliyetinden ödün verme söz konusu. Bunu tabi hikayeyi okuyanlar anlayacaktır. Burada yine e, nedir mesela nefsani istekler? İşte şöhrete kavuşma, ün sahibi olma, para sahibi olma, mevki sahibi olma, kadın sahibi olma, işte mal mülk sahibi olma. Şimdi insanlar bunlarla yaşadığı zaman ruhun hakkını vermeden yaşama söz konusu. Ruhun hakkını vermeyince bünye bir tepe taklak olabiliyor. Yani bunun örnekleri görüyoruz. Zengin olup mutlu olamayan, zengin olup sonunda intihar eden, aradığını bulamayan, aradığını bulamamışlık hissiyle çırpınan ve bunalımlar, buhranlar yaşayan insanların varlığını biliyoruz, görüyoruz maalesef. İşte burada ne olması gerekiyor? Bir madde ve maneviyat dengesini kurmak gerekiyor. Yani dinimizin çizdiği çerçevelerden çıkmadan nefsin hakkını vererek, nefsi terbiye ederek ruh odaklı bir hayat sürmek. Yani ruhun istekleri doğrultusunda ruha iyi gelecek unsurlarla bezeli bir hayat. Etrafımızda ruhu besleyen kaynaklar tükendiğinde belli bir zaman sonra nefisle belli bir yola kadar gidebiliyorsun ama nefsin de istediği kaynaklar dünya olduğu için burası sınırlıdır. O zaman bir çöküntü hali söz konusu oluyor. Yani bir kızla güzelliği için evlenirsin ama o güzellik belli bir zaman sonra bitiyor. İşte o zaman başka bir güzellik arıyorsun. Nedir? Mesela ahlak güzelliği. Mesela bir estetik anlayışı, bir e, ince ruhluluk, bir anlayış kabiliyeti Güzel karakter sahibi bir sahibi bir kız olmasını, yani bir kadın olmasını istiyorsun. Ama böyle bir kadına sahip değil, değilsen ve o güzellik de geçtikten sonra artık seni mutlu edecek, mesela evliliğini, evliliğini mutlu sürdürmene sebep olacak kaynaklar tükenmiş oluyor. Yani bu kitaplarda gördüğümüz bir madde itibariyle, maddeye göre yaşayan insanların ruhunu ihmal ederek hayat sürmesi, yani bunun bunlardan dolayı da işte bu dağılımdan dolayı da bir bunalımla hayatlarının son vermesini görüyoruz. Palto kitabında da mesela aslında son noktayı koymuş. Yine paltosu kaybolan bir adamın hikayesi. Aslında ruhunu kaybeden ve ruhunu arayan bir adam var. Hikayeyi orada okuduğumuzda daha böyle bir anlaşılır olacak mesele. Teşekkür ediyorum.